Da bir mağduriyet olmadığı görülüyor. Çünkü şimdi mesela Meral Akşener e, hemen koştu geldi. O sarılma fotoğrafı var. Bir onu alabilirsek. Yüzlere bakın. Burada bir üzüntü var mı? Burada bir şey var mı? Tam tersi. Yaşasın. Aradığımız yer, gökte aradığımızı yerde bulduk. Anket şirketleri dayamışlar hep iki kişiyi iki yıldır beynimize. Üçüncü bir adayı göstermediler. Üçüncü aday hep Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Ve ne oldu? Hep yenildi. Yani iki belediye başkanı hep Kılıçdaroğlu'nu ezdi. Bunu yaptılar. Müthiş bir operasyon. O tamam İmamoğlu çok güzel. Ne mağduru kardeş. Şimdi gelelim Tayyip Erdoğan gibi. Ya bir şey söyleyeceğim. Bir adamın İmamoğlu'nu kendi eliyle Cumhurbaşkanı seçtirecek hale getirmesi mümkün mü kardeşim? Yani bunları hiç düşünmeden e, mağduriyet var. Mağduriyet falan yok şu anda, onu söyleyeyim. Birdenbire dün akşam e, Ekrem İmamoğlu olayı mağduriyete çevirince Kılıçdaroğlu ben anladığım kadarıyla ya panikledi ya da çok öfkelendi. Bir dakika arkadaş ya, sen bana kazık atıyorsun. Şimdi hemen kampanya başladı bakın. İmamoğlu'nun ne işi var? Ya kaç hafta, bir hafta önceden biliyoruz zaten. Yani dün sabah karar verdi, ben bir Almanya'ya gideyim demedi ki. Hukukçulara sorarsan canım bunun en az iki senesi var. Yani Ekrem İmamoğlu için önümüzdeki bir sene, en az bir sene. Bir tehlike yok değil mi? Yani aday da olabilir, belediye başkanlığını da sürdürür, hepsini yapar. Peki mağduriyet nereden çıktı? Ve birdenbire o zaman ben adayım. Ha, işte bunları hiç düşünmemişler. Erken bir sevinç, erken bir mağduriyetle şu anda hayal dünyasına sokuyorlar. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi. Bakın göreceksiniz. Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı, dün akşam yaptığı büyük hatadır. Çok be millet, tamam bitti bu iş lan. Bitmedi kardeşim. Tam tersine belki İmamoğlu'nu bitirecekler. Neden? O kadar şey yaptı ki, sevincini o kadar saklayamadı ki ve çıktı ekrana, her şey çok güzel olacak, adayım dedi. Böyle bir aptallık olabilir mi? Bakın niye Ekrem İmamoğlu buradan e, hasarlı çıkacak diyorum. Tahminimi söylüyorum. Yani başka şeyler olur ama görün Kılıçdaroğlu Almanya'ya gitti ya. Bilinmiyor muydu bu böyle olacağı? Yani daha doğrusu e, bugün bir duruşma olduğu ve büyük ihtimalle karar vereceği bilinmiyor muydu? Niye gitti Kılıçdaroğlu? Kazık yiyeceğini düşünmedi çünkü. Ama İmamoğlu ne yaptı öğlen? on altıda dedi herkesi bekliyorum dedi. Bu beklenmedik bir şeydi. Meral Akşener ben varım ben varım dedi, atladı geldi. Bir e, emrivaki daha yaptı İmamoğlu. Dedi ki yarın dedi altılı masayı davet ediyorum. Bak kimse şu havaya girmesin. Ekrem İmamoğlu'na büyük bir şey oldu. Tamam artık önünü kimse tutamaz. Zaten halk da onu istiyor. Tayyip Erdoğan. Ya bu kadar basit değil bu işler. Çocuk oyuncağı değil bu. Kardeşim karşındaki Tayyip Erdoğan hala anlamadın mı?